Ama ya yapmayın ama böyle.
Karışma bana, ağlayacağım.
Onu mu diyorum? 32'lik tuvalet kağıdı 120 lira oldu.
5 lira alırım, çikolatam bitti.
Ama tamam, Cemile saçmalama, tamam hayır.
5 lira Hakikaten saçmalama, sen nerede yaşıyorsun? 5 liraya çikolata alıyormuş. Al, 10 lira. Sağ ol.
Mal, al mabadını silersin. Tuvalet kağıdına zam gelmiş.
Çocuğun üstünden altına tekrar takmak ne ya?
Bir dakika, şu anda kârdasınız ama.
Ne kârı lan? Konuş, ne kârı? Ne kârı? Ne var?
Ben çocuğun üstünden bu altını aldığım zaman 760 liraydı. Şu anda 780 lira. Kârdasın.